Şimdi de yoğurtlusunun yapılışını göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Bunda yoğurtlu yapılışı. Bakın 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 bakın. Yanında da bir ayran. Şu soğanlı karışımdan koyuyoruz arkadaşlar. Ve tuz, pul biber. Şöyle sarıyoruz. Sardıktan sonra şöyle dilim dilim kesiyoruz. Ve yoğurdumuzu döküyoruz. Biraz yağ koydum, biraz da toz biber koydum. Onu kızdırıp üzerine dökeceğiz. Toz biberle yağ karışımının kokusunu bir size gönderebilsem. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Bakın şöyle. Cız sesini duydunuz mu? Bayılıyorum bu sese. Şöyle de maydanozlarımızı koyuyoruz. Bakın yoğurtlu tantunimiz hazır. Afiyet olsun.